Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün e, tekrardan Bra e, Brawl Stars kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Böyle biriktirdim arkadaşlar. Sizin için arkadaşlar lütfen like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Direkt geçelim arkadaşlar. Ben bugün Rosa iki iki rütbeydi arkadaşlar. yirmi bir yaptım. Şu an yirmi beşe kaçacağım arkadaşlar. Bir dakika. Heh. Bunu Rosa'ya verelim. Rosa'yı maxlayalım ki daha da kolay olsun. Çık bir. Oha, bir yazdı. Kaç tane karakterim var? Benim dokuz tane karakterim var. Büyükten bir yazdı. Oğlum Supercell. beş yüz elli beş altın var. Neyse arkadaşlar ya. Buraya gelelim, altınımızı alalım. Savaş kutusu açalım. Abi bu ne ya? Özel etkinlikleri alalım. Tekrar gelelim. Bunu da Rosa'ya. Evet arkadaşlar, bunu da alalım. Büyüyü de açalım. Bundan bir şey çıkartsın. Hadi bakayım. Abi yuh ya. Bugün bu hesap şanssız vallahi yani. Neyse arkadaşlar, buradan Brock'u alalım ama yani. Aldık arkadaşlar. Arkadaşlar benim beş on tane hesabım var. Şey on on beş tane hesabım. Hepsini arkadaşlar e, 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 şey hepsini bin kupanın üstünde yapacağım arkadaşlar. Ana hesabımı belki bilirsiniz. Arkadaşlar e, neyse arkadaşlar, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen beğenin arkadaşlar. Sizin için bir sürü kutu biriktiriyoruz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, iyi günler.